Senin kalbinden sürgün oldum ilki. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, çölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Aa, uzatma dünya mü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Kandılar, eğri, aynalar, akrep meleği, zamanın çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlünün doğurdu, büyüttüğü, emzirdiği kuş tüyünden ve kuş sütünden. Geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseltti. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya mü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin bel kızı. Boşunaydı saklamaya çalışma. Öylesine aşikarsın bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçekleri. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey en yumuşak, en derin, sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saman ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yavrularımda, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgen aydın gece aydınlatan Eşsiz Hep kanlıca da Emirgan'da Kandilli'nin kurşuni sapaklarında Seninle söyleşip durdum Bir ömrün baharında Yazında Şimdi Bunun birden bire gelen Son baharında Sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim af dilemeye geldim. Affa olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Züleyha. Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. ha dünya sürgünümü benim o Dağların yıkılışını gördüm Bir venüs bardağında köle gibi satıldım pazarlar pazarımda Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında Senin hayallerinde yandım düşlerin civarında Gölgemde yansıyıp duran Bengi su pınarında Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Afa layık olmasan da Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar mademki yar vardır? Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yıkıp yakan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsana olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külünden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır sırların sırlarına ermek için senden anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, kalginde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, ey sevgili, en sevgili, en sevgili.